Değerli izleyiciler, bizler İzmir'in Urla ilçesindeyiz. Harika bir aile plajındayız. Yanımızda Hasan Bey var, buranın sahibi. Hemen bu güzel plajda ne gibi hizmetler veriliyor bizlere bahsedecek ama öncesinde kendisini bir tanıyalım bakalım, Hasan Bey kimdir?
Ben Komodor Aile Plajı Hasan Direk.
Burada ailece işletiyorsunuz sanırım işletmenizi.
Evet, ailece işletiyoruz.
Peki ne yapıyoruz Hasan Bey burada? Bu güzel e, aile plajında bir içinde ne yapıyoruz? Ne gibi hizmetler veriyoruz? Bizlere biraz bahseder misiniz?
Gelenleri mesela e, girişlerde mesela şezlong, şemsiye e, tedarinde bulunuyoruz.
Tedariğinde bulunuyoruz.
E, yiyecek içeceklerimiz de mevcuttur. Duşumuz, tuvaletimiz mevcuttur. Kabinimiz mevcuttur.
Kabinimiz mevcut.
Giriş ücretlerimiz uygundur.
Ortalamanın gerçekten çok fazla e, aşağısında bir fiyat sunla, sunuyorsunuz aslında misafirlere.
Evet.
Genel olarak aslında gelen aile kitlesi aile diye görüyorum ben. Doğru mudur?
Evet, aile.
Aileler gelebilir, kız arkadaşını, erkek arkadaşını alıp gelebilir, e, arkadaşlarını alıp buraya gelebilirler, kızlı erkekli.
Evet, gelebilirler.
Peki e, biraz da aslında sunduğumuz yiyeceklere de değinelim isterim. E, ne gibi yiyecekler sunuyoruz? Burada gelen misafirlerimiz neler yiyebilecekler?
Mesela aparatiflere hamburger, tost, patates bunlar mevcuttur.
Kızartmalarımız,
Kızartmalarımız mevcut mesela. Ee, gözlemeler çeşitleri var.
gözlememiz var. Gözleme çeşitleri, ıspanak, mantarlı, kaşarlı falan var mı?
Çeşitleri. Kaşarlı, patatesli, e, çökelekli e, var.
Bir de sanırım ızgara çeşitlerimiz de var.
Köfte, tavuk şiş bunlar da var.
Köfte ve tavuk şiş de var. Bayağı aslında burada e, aç kalmazsınız efendim. Yani e, dışarıdan yemek belki kabul edilmiyor burada ama zaten çok uygun fiyata yiyecekleri de sunabiliyoruz burada. Ve aynı zamanda giriş ücretimiz de gerçekten bu bölgede olabildiğince en düşük tutarlar. Yani sizler geldiğiniz, ziyaret ettiğiniz zaman kendiniz de şahit olacaksınız ki Hasan Bey e, olabildiğince bonkör davranmış ve fiyatları e, ortalamanın şu anki ekonomik durumun çok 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 aşağısına indirmiş ki burada gelen kitle zaten bir aile. E, çok bilinmeyen, gizli saklı kalmış bir yerde ama çok güzel bir yerde bir koy. Doğru mudur efendim?
Sessiz ve sakin, doğayla iç içe.
Evet, doğayla iç içe, sessiz, sakin. Çimlerimiz zaten çok güzel, sağlıklı gözüküyor. Çimlerimizin üstünde ortalama kaç kişi kapasiteli burası?
Ortalama iki yüz elli kişi.
iki yüz elli kişi alabilecek bir kapasiteye sahibiz, doğru mudur?
Evet, evet.
Böyle geniş güzel bir arazide iki yüz elli kişiye ait olacak bir kapasiteye sahip bir yerdeyiz bizler. Son olarak Hasan Bey, izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz sizinle olan röportajımı sonlandırmadan önce?
Biz e, kafa dinlemek için doğayla iç içe, baş başa, sessiz ve sakin ortam, e, hizmetlerimiz şezlonglara dahil verilmektedir. Herkesi bekleriz.